Ben bir şey olmaz ya.
Peki, geçmiş olsun bakalım.
Baba.
Çok korkunç, çok şiddetli bir şekilde oldu. Beşinci katta oturuyorum. Çocuklarımı aldım. Korkuyla hemen aşağıya indik. Halen sokaktayız.
Daha önce böyle bir deprem yaşadınız mı?
Hayır, böyle şiddetli bir deprem yaşamadık.
Sarsıntı yaşadınız mı?
Bu çok korkunç oldu. Allah yardımcımız olsun.
Ş- e, ne zaman evlerinize girmeyi düşünüyorsunuz?
Ee, uyarılara göre, e, halkın konuşmasına göre saat belediye başkanımızın şeyiyle saat üçte falan evlerinize gireceksiniz demişler. Halen sokaktayız çocuklarımızla.
Dur oğlum da geliyor.
Bayağı korktuk. Ee, yani kombilerimiz neredeyse yerinden sökülecekti. O kadar gürültüyle geldi. Kendimizi zor dışarı attık. Şu anda da dışarıda oturmuşuz. Ee, tabii tedbir alıyoruz. Onun için dışarıdayız şu anda. Hiç görmedik böyle. Yaşım elli dört, görmedim daha böyle bir deprem. Bayağı da sarsıldı yani, gürültüyle geldi. Bayağı sarsıldık. Sabaha kadar e, oturmuşuz, tedbir alırmışız. Yani sabaha kadar dışarıdayız.
Ateşimiz de var.
Ateş de var. Yiyeceklerimizi, battaniyemizi aldık. Arabanın içerisinde bekliyoruz.
Ben aslında çok korkmam öyle. Yani hepsinin içinde en sakin olanı bendim. Bu sefer ben çok korktum. Çocuklardan daha çok korktum ben. Anne sen sakin ol dedikçe ben daha çok panikledim. İlk defa böyle yaşadım. Daha bundan iki sene, üç sene önce gene yaşamıştık. Ben çok sakindim yine. Ama bu bir başkaydı. Televizyon yerinden böyle sallanıp, ünitedeki eşyalar böyle sallanıp öne doğru gelince bilmiyorum, daha ilk defa yaşadım böyle.
Çok büyük bir
Çok büyük bir gümbürtüyle geldi.
Şu an dışarıdasınız. Sabaha kadar dışarıdan bekleyeceksiniz.
Evet, evet buradayız. Ateşimizin başında buradayız. Tedbir amaçlı. Çocuklar arabanın içinde. Eşyalarımızı almışız, buradayız. Yani korkudan giremiyor eve.
Çaylarımız, kahvelerimiz.
Çayımız, kahvemiz, meyvemiz burada, hep beraber oturuyoruz.
Bir şey olmaz.
Ne yapıyorsun abi, nasılsın?
Espri yapıyor.
İyiyim, sen nasılsın kardeşim?
Tanıdın mı beni? Senin bu
Evet, banyoda tıraş oluyordu çocuğum yarım kaldı.
Cılbak cılbak dışarı çıktı.
Ama.